Merhaba arkadaşlar, Umut Desteğin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda da part 4 videomuzu nasıl hazırladık onu göstereceğim size. Öncelikle layer'larımıza bakalım. Bir tane background'umuz var. Bir tane topumuz var. Bakın, videonun sonunda böyle olacak. Bu şekilde. Evet. Topumuz var, background'umuz var. Yine karakterimiz var. 3 layer şimdi. Bir de null var. Bir tane boş bir null atadık. Karakterlerimizi ve topu null'e bağladık ki yani küçültüp büyütmemiz daha kolay olsun. Çünkü burada ileri doğru gittiği için perspektif olarak burada küçültmemiz gerekiyor. Şöyle. Bakın burada büyük, burada küçülüyor. Bunu null'e bağlayarak yaptım. Daha sonra yani şuradan sonrasını teker teker mesela şunun üçünü seçtim ve position'ı değiştireceğiz. Onu temsil eden P harfine basarak position'ını aktif hale getirdim. Daha sonra bulunduğu yere sadece bir tanesine basarak üçünü de zaten üçü seçili olduğu için üçünü de aktif hale getirmiş oluyoruz. Aktif hale getirdikten sonra mesela Caps Lock'um açıkmış, ondan o yere verdim. Mesela ondan sonra üçü de seçili olduğu için yani sağa sola istemiyoruz. Yukarı aşağı indirebilirim. Null'den bağımsız bu şekilde. Hadi indirip diyelim böyle. Daha sonra kapattık hepsini. Şimdi null'ün position'ını değiştireceğiz. Bu sefer hata oluyor. Hani az önce layer'ların kendisinden değiştirdik. Zaten üçü de null'e bağlı. Daha sonra null'den değiştirdiğimizde böyle sıkıntılar olabilir. Bunlara dikkat edin. Yani null'le işimiz bittiğinde null'ü böyle kilitleyelim. Daha sonra layer'ların position'ını açalım. P'ye basarak P tuşu, Paris'in P'si. Böyle aşağı yukarı hareket ettirebiliriz. Bakın null duruyor yerinde. Evet, burası bu şekilde. Bunu geri alalım.
Evet, topu nasıl yaptık? Top zıplatmayı. Yine topun PNG olarak almıştım ben topu. Topa puppet eklemedim. Yani eklediysem de yanlışlıkla olmuştur. Yine transform'dan position'ını ayarlarım. Bakın position değişiyor aşağı yukarı. Daha sonra topu önüme aldıktan sonra potaya doğru giderken buradan scale'ini düşürüyorum. Yani uzaklaştığı için küçülmesi lazım perspektif olarak. Scale'i de hani layer'ın üzerine geldikten sonra S'ye basarak sadece scale'i açıp kapayabilirsiniz bu şekilde. Daha sonra şu sektirmeye bakalım. Hangisiymiş bu? Bu değil. Bu değil. Şu. Evet, işte bunlara sağ tıklayıp rename yapıp isim verirseniz bulmanız daha kolay olacak. Vücut değil, vücut. Daha sonra bunu puppet pin eklemiştim ben. Şuradan transform kapatıyorum. Effect, Puppet, Mesh ve Deform'dan. Bakın puppetlarımızın hepsi. İki tane belde var. Karının yanlarında karın bölgesinde. Bir tane bilekte, bir tane dirsekte. Bunlar oynanabilen, oynatılabilir. İki tane omuzda ve bir tane omurda, omuriliğimizin olduğu kısımda kırmızı, yani oynamaması gereken puppetlarımız var, puppet pinlerimiz. Evet, bakın şuradan görebiliriz. Şöyle kare kare çalıştık. Nasıl kare kare çalıştığımızı gösterebilirim. Bakın top aşağı indiği anda şu puppet'ımız yani şu miktarda aşağı iniyor. Ve bir sonraki karede onu takip eden dirsek de aşağı iniyor. Bu şekilde. Daha sonra bakın top yere çarptı ve yukarı geliyor. Yukarı gelmeye başladığı anda da puppet pinle hani kolu biraz daha yukarı kaldırabiliyor. Sanki topu atmış da kendini doğru beklerken hani istemsizce çekersiniz ya kolunuzu. Onun gibi. Yine aynı şekilde bunu devam ettirelim burada. Daha sonra sanırım üçüncüdeydik. Üçüncüde artık Topun position'ında yine önüme doğru alıyorum. Karakterimin önüne doğru alıyorum topu. Ve bakın, top bana gelmeye başladığı anda puppet pinlerimiz, şurada keyframe'lerimiz var. En son buradaymış. Buradan top bana gelirken şuraya kadar hareket ediyor. Yani şu kısımda şu puppet pinlerimiz, yani şimdi şu ikisini gösteriyorum. Şu ikisi de hani şu yukarıdaki puppet pinlerden 3 ve 4'te değil, 5 ve 6'daymış. Yine onlar da aynı şekilde hani böyle şuradan şöyle kendime doğru çekiyorum. Hani topun geldiği şeye doğru, yani zamana doğru, kareye doğru. Bakın böyle kare kare çalıştılar. Şöyle bir sıkıntı var yalnız. Ben böyle yaşadım mesela. Şöyle göstereyim. Sağ kol, yani sağ bileğimiz arkada kalıyor ama sol bileğimiz yani öne götürebiliyoruz yani. Aslında karakterin bize göre arkasında kalıyor ama yani istediğimiz bununla karakterin arkasında kalmasıydı. Ama o hatayı şu an çözemedim. Neden kaynaklandığını, çünkü ben de yeni öğreniyorum. Onun için en az hata ile yapmaya çalıştım ve burada bıraktım. Bakın görüyorsunuz, çünkü ben hani gitmiyor mesela. Şunun gibi yapamam. Çünkü burada kalıyor. Onun için ben de şuralarda bir yerde bıraktım ki topu yani görüyor, hani tutuyor gibi olsun diye. Daha sonra ayakları geliyor. Bakın. Şimdi bir tane kapakları karıştırdım. Sanırım şöyle, evet. Evet, bu ayak kısmına geldiğimizde yanlış yaptık. Şuradan bakıp da ayak kısmına geldiğimizde bunu alt diyelim. Ayak kısmı. Buradan yine transform kutu FX Puppet Mesh Deform and Puppet pinlerimizi görebiliriz. Burada da yine kare kare çalıştım. Evet. Yine Puppet pin 3 ve 4. Şöyle yapıyoruz. Burada aynı başladığı zamandaki mesela en başta keyframe koyuyoruz buraya. Yine aynı şekilde hani hareketten bir önceki kareye veya bir saniye önceki kareye de aynı keyframe koyuyoruz. Daha sonra harekete başlıyoruz. Bakın.
Şunu yani şöyle yapıyorum ki ileri bir adım atıyormuş gibi olsun istiyorum. Daha sonra bunu geri çekiyorum. Bu sefer de bu ileri gitsin istiyorum. Aynı zaman diliminde. Ondan sonra onları yaptıktan sonra hepsi null'e bağlıydı ya hani. Şöyle yapıyorum. Null'ün position'ını açıyorum F'ye basarak. Buradan şu değeri, <laughs> özür dilerim, yanlış söyledim. Position değil, scale. Scale'ini açıyorum ve